Bu fırsat bir hemen kanal duyurusunu yapalım. Ben Tunay. Ecem'le birlikte Japonya seyahatine çıkmış bulunmaktayız. Carl Eliaz kanalını izlemektesiniz. Takip etmeyi, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Yol bitmedi abi ya. Yol bitmedi ya. O Moğolistan toprakları bitmedi. Bitmek bilmedi yani.
Alalım mı bu şeyi?
Olabilir, bir bakalım en azından. Bayağı güzel canlanmış bu alan. Biz tabii geldiğimizde bayağı sabahın körüydü. Şimdi gayet güzel, cıvıl cıvıl bir alan oldu. Yol boyu işte duty free'ler, ondan sonra alışveriş yapabileceğin marketler, ramen yiyeceğin restoranlar falanlar filanlar. Hatta sabahın köründe balık kokusunu da aldık. Üst katı falan da var ama bilmiyorum. Chengdu Havalimanı da böyle bir yermiş. Her yerde soğuk su içilebilecek. Yani hem sıcak hem soğuk. Çünkü otomatlardan şey alma imkanınız var. Noodle alma imkanınız var. Etrafta da sıcak su alanları var.
7-Eleven.
Aynen, 7-Eleven'da var. Sıcak su alanları var. O sıcak su alanlarından o noodle kablarını doldurup yemeğinizi de yiyebiliyorsunuz.